Dünya AIDS Günü.
Evet abi.
AIDS nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum abi, bilmem mi ya?
Nedir abi AIDS?
Haram kadına gidip mikrop kapmak.
Peki nasıl kapılıyor bir mikrop biliyor musunuz?
Kulağına söyleyeyim mi?
Yok, buraya söyleyin.
Ama ayıp olur. Bu kadar açık olmaz ki.
Üstü kapalı söyleyin efendim.
Karının tarafından girersin. AIDS'e yakalanırsın.
Evet.
E canım sana söylüyoruz biz, Allah Allah.
Evet, evet, evet.
E harbi.
Peki efendim şunu söyleyeceğim.
Heh.
Korunmak için neler yapmak lazım? Bu hastalığa yakalanmamak için.
Las, lastik. Abla niye bekliyorsun sen ya?
İşimiz var.
Ha.
Ama eşim benim, niye bekleyeyim, Allah Allah.
Ben te, açık laflar konuşuyorum.
Çok güzel cevap veriyorsun ya, güzel cevap veriyorsun.
Ama ben de onun için bekleme diyorum.
Yok, hiç, hiç senin söylediğine ilgisi yok öyle.
Ben cevap vereyim demiştim, boş ver hadi gel.
Buyurun sizden alalım efendim. Nedir?
Abi lastik lastik. Lastik kullanacaksın. Anlıyor musun? Efendime söyleyeyim. Hiç mikrop kullan gelmez. Lastik kullanacaksın. Lastikte de gecikme oluyor ama göstermezsiniz siz bunları.
Efendim peki e, şunu soracağım. E, korunuyor musunuz?
Hiç de korunmuyoruz ha. Vallahi.
Ya hastalık bulaşırsa?
Vallahi o da kaderi. Ama tahmin ediyoruz yani. Yanma olur. Efendime söyleyeyim. Damlama olur. Öyle mi abi? Abi de tecrübe.
Bu senin dediğin AIDS değil ki ne?
Ay o döne döne ona gider.
Hayır.
Ha, bel soğuk.
Senin dediğin bel soğukluğuna girer.
Bel soğukluğundan
En güzeli ne biliyor musun korunmak için? Bunlara yanaşmamak.
Doğru mu efendim?
anlaşmamak ama hanım hasta olunca ihtiyaç hissediyorsun.
İhtiyaç hissediyorsan bunun çeşitli yolları var.
Hı. Nasıl yollar? Var. Ya bırak sen de. Ben abi ama bak mabalım.
Peki teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. İyi günler.